Ice cream, bring that ice, boy.
Walking on that side, yeah, they can't tell me why. Word, I don't even need no lies, ayy, got my own little spy, ayy, look me in my eyes, yeah, all your dreams gon' die. Word, same old day with the same old flow, with the same.
Battle Royale. Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
Çatıda göre ha. Anladım. Eray atlamış almış. Ah be. Bırak lan hep yedim.
Ay bırak. Onu atayım sana MP7 istersen.
<laughs> Yok yok kalsın. Çatıya oynuyorum ben.
Şov yap yine. Alo.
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 Sesim geliyor
Geliyor geliyor.
Sesim gelmiyor muydu benim?
mu?
Senin gelmiyordu.
Şimdi geldi.
Anladım. Mikrofon kapalıymış. Hemen bir saniye AFK'yim.
Tamam. Bir saniye doldu. Bir saniye doldu.
Ya üf.
<laughs>
Durağı sen ölüversen. Adam var lan bende.
Kostüm. Telefona da biri baksın artık ya.
Alo deyin alo.
Adam var bak ha yan evde.
Yan ev mi?
Sensör var, bakıyorum. Evet, 27 metre.
Bağ hatta falan.
Kaç kişi?
Aa, ben burada çok güzel ölmüştüm, hatırladım.
Var mı başka?
Kaç kişi?
Bilmiyorum ki dayı.
Geldim. Sendeyim. Tek miymiş bu?
Galiba.
Aa,
Anladım.
kankisini yemişler herhalde. Sensörümüz var, başka kimse yok.
Shop'a para attım ya. Bir al loadout'u. Can da atarsa.
Geldim. At.
Kon yaptılar.
Nerede yaptılar onu? Şunun içinde.
Şimdi.
Basalım onları. Ne diyorsunuz?
Bitmiştir ki gel görev yapalım biz.
Doğru diyorsun.
Açıyorum.
Hı hı. Armor çantasını çaldım ama.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Zaten o kadar armorumuz yoktur daha ya.
Yok ki bir tane bile yok.
Ha, bende bir tane var.
Önümüz dolu.
Dolu yiyelim onları.
Evet. Bayağı çatışıyorlar ha.
Alıyorum monteyi.
Çek çek. Onlara veririm muhtemelen.
Ha.
Oydi solumuz varmış.
İki grup var hemen.
Şunun arkası muhtemelen.
İyi ki bon. İyi ki bon. Aa, loadout
Loadout aldılar.
Loadout aldılar.
aldılar.
Nice.
Nice. Easy.
Geçmiş olsun.
Keşke aldıktan sonra şey yapaydık.
Most Wanted var. Şurada hemen gördüm.
Bounty'ler. 45 metre, evet o tarafta.
Armor'u kırık.
Kim sıktı yakından?
Ben bir bitirdim.
Daha var, daha var.
Öbürü de bitti. Oğlum, evet direkt.
Bir tane daha var.
Evet yakından biri sıktıydı, adam koştu bana doğru.
Şurada muhtemelen.
Araba geliyor.
Bunun kankisi. Aa geldi araba. Hadi bana sıktı, yanımda adam. Araba burada.
Mermi yok.
Ah be.
Ya.
Mermim yoktu dayı.
Bende de can yoktu ya. Sıkıntı yok anla ki.
Bir adam daha var lan.
Helal emmi.
Sorry ya.
No P no P sıkıntı yok.
Vallahi.
Benim şeyim yoktu. Canım yoktu. Geç kaldım ben size oynamakta.
Ya Efe işte yarım skopunu var ya.
Kaldırdım seni ben Cihan. Gel buraya.
Tamam kardeşim.
Da inanılabilir. Dikkat edin, tamam mı?
Tamam tamam.
Vurduklarımızda.
Loadout'uma iniyor mu? Loot'uma.
Aa inin. Loot'una inebilirsin. Bir killim var. 5, 9, 10 kill şimdiden güzel. En kötü beni de alırsınız. Ölmedi ya. Şaka gibi.
Aa.
Ne oldu?
Adam var.
Adam vardı, öldürdüm.
Öldü mü?
Geldim ben.
Daha çok adam.
Oğlum Burak aklım çıktı lan.
<laughs> Hep sen mi bize yapacaksın?
<laughs>
Helikopterde var adam.
Burada şey var, çanta var, işaretlemedim.
Ama sen kaşınıyorsun ama.
Yok mu roketimiz ya? Bu mu?
Allah gıcık oldu adamı.
Tamam tamam uzadı. Patlayacak lan.
Patlatın ya şunu. Önümüzde Most Wanted aldı adamlar.
Osman.
Go go
Aynen.
Düşüyor düşüyor.
go go go. Tamam go.
Düşüyor.
Arkadaşları bekliyorum.
Helikopter.
Cihan Armor, Cihan Armor, Cihan Armor.
Usta ya. Uzadı daha adam.
Yo saldı orada. Ha, arabaya geçti.
Tamam o da iyi. Onu daha iyi öldürürüz.
Armor aldım.
Onu yedik onu yedik. Bunun şansı yok. Armor aldım.
AR mermim bitti.
Abi mermiler kötü oldu.
Bende de 30 tane kaldı.
Mermi alırız shop'tan.
Helikoptere. Helikoptere çok harcadık ya.
Şeye mi uzadı o? Göremiyorum adam nereye gitti?
Shop'u kullanalım mı? Loadout'a da bir gidelim.
Lola.
İki tane attı muhtemelen.
Evet.
İlk loadout mı?
Haha ilk loadout.
Ya buraya kaçmış ya.
O adam dönecek sanki ya bize. Lolat'a mı geliyor ki?
Adam indi adam indi.
Evet gördüm. Burak yanında.
Evet.
Hah. Aa bir dakika. O sensör.
Ne oldu?
Adam var gibi gördüm sensörde de.
Ne aldınız ya?
Ghost.
Ha Boss Wanted şey.
Ha.
Most Wanted işaretliymiş. Ben de diyorum ne işaretli.
2 dakikamız var adamı gidelim adamı yiyelim.
Bounty'ler mi?
Bounty lan o sorry. Yok yok. Mosman diyecektim de.
Boş ver. Bir revive çekelim şu shop'tan artık.
He.
Nereye deniyorsun?
Ghost.
Araba salla ama.
Saldım.
Yanıyor araba da.
Araba yanıyor be.
Saldım.
Bounty oynarız ya gel. Şuradan revive'ları çekelim.
Tamam. Mermi kutusu alayım ben size.
Aynen. Revive bastım.
Kalana atayım mı? Bana azıcık atarsanız UAV de alırım.
Bounty'ler bize gelecek zaten. Evet, mermi kutusu at. Bir de bana at biraz.
Eray, bir tık
Ben de bir şeyler alayım.
da bana şey ettirir misin?
Ben cluster aldım. Saldım parayı.
Burak bir tık da bana şey ettirirsen UAV alabilirim. Thank you.
Bir bas bir daha al. Yetiyor mu? Yetmiyor. Şunu da al.
Hadi bounty'lere gidelim.
Gidelim gidelim.
Helikopter var. Bounty'ler recon yaptı galiba. Yo. Taraf değil. Adam indi ya bak.
Nereye? Arkamıza mı indi? Ha uzakmış, anladım tamam.
Yok, işaretledim.
Daha yukarıda.
Dikkat edin, sürpriz olabilir. Adamlar pat önümde çıkar. Hatta buradan durup bakabiliriz. Karşı evdeler galiba.
Tamam.
Gidiyorlar onlar.
Ben sizi korktum sandım.
Bak gördüm, adam trenin içinde.
Ah.
Artık yok.
Tekmiş zaten.
Tekme açma.
<laughs>
Bounty alayım mı?
Turuncu kutu en sevdiğim.
Önümde var.
Olabilir al. <coughs> Ay.
Çok yaşa kardeşim.
İyi yaşa.
Hep beraber eyvallah. Bunları da vuralım hadi.
Geliyorlar mı?
Kaçıyorlar gibi ama. Bir basabiliyor muyuz?
Adamlar bende oğlum, nasıl?
Bas. Koştum Eray.
Sendeki başka.
Basayım UAV.
Bas bas bas.
Geldi Eray adam.
Info var mı?
İşaretledim. Adam.
Öldü kısmı.
Düşen öldü. Düşenden biri.
Bir daha var.
Nerede?
Bana sövüyor adam.
Evde gözükmüyor.
Kapı açıldı.
Info var mı?
Helal lan.
Anladım. Tamam.
Vallahi var, daha var, adam var ha.
Helal.
Bunlar başka. Team wipe demedi. Ya bana demedi.
Görünmüyor. Şöyle. Kaz maskesi.
Geldim. Armor çantam yokmuş. Kaç defa karşıma çıktı almadım.
Bizim monteleri sıkıyorlar.
<laughs>
Bizim monteler sıkıyor doğrusu.
Geldim.
Çatıda. Bu meydanda mı bizim bounty'ler? Şurada Eray orada adam.
Şimdi değil mi?
He oradaydı. Ha orada hala.
Araba geliyor, araba geliyor.
Koşuyor ha, turuncudan görmesin bizi. Sniper'la bakıyor.
Ben öleceğim, ben öleceğim. Oo.
Nasıl öleceksin lan?
Oy.
Seni öldürtürür müyüm?
Oğlum.
Turuncudaki bakıyor. Turuncudaki bakıyor.
Bunlar revive basıp basıp kalkıyorlar.
Bütün buradakiler.
Revive bastı da bitti.
Şuna, turuncu sıkıyor.
Turuncu bakıyor.
Turuncu sıkıyor.
Yo bak şurada var.
Bırak, aldın mı çanta? Oy, oradan da sıkıyor.
Kule mi sıkıyor? Kulede mi bakıyor?
Sağlı sollu sıkıyorlar.
Ben işaretledim bak.
Anladım, tamam.
Düşürdüm. Oraya düşürdüm.
Önümüzdeki bounty'leri yiyelim mi?
Şu bounty'leri yiyelim hadi.
Turuncuyu mu düşürdün Eray?
Soldaki yeşili düşürdüm.
Hala bakıyor adam.
Bounty'lerdeyim.
Bounty'yi gördüm, yiyorum. Düştü.
Io, che sfiga.
Uy.
Yok. Şu soldakilere dikkat edin. Yeşildekileri yiyelim. Gerçi bir daha bakamaz da. Adam burada bir yerde. Ona verdi, oynayalım. Tek olabilir.
Geldim.
Kaçıyor. Armor yedi.
Bakamıyorum şu an, uzağım.
Sanırım tek o. Sanırım tek o. Ben koştum ona.
Geldim.
İçeride, dışarıda.
İçeride.
İçeride.
Yatacak büyük ihtimal.
Yatsın ya Eray istersen.
Dışarıya çıkmasın.
Ölmeyeyim şimdi.
Airstrike attım.
Claymore set kurdu ya.
44 metre.
Şurada bir yerde Claymore set kurmuş, dikkat edin. Bu iki kişiler. Burak Gülün sende.
Of sesini.
Bastım yevi. Üst kat.
Armor yedi.
Üst katta değil mi bunlar?
Yok.
Biri öldü.
Hı.
<clears throat> Öbürü de aşağıdaymış. Bilerek Claymore'u patlattım. Direkt bana baktı. Fıstığı yerden.
Ay ay.
Kardeşim.
Lazer. Şu aşağıda şey vardı, roket vardı. Şunu alsanıza seri.
Aşağıda mı yukarıda mı?
Hemen ilk katta.
Başkaları var, başkaları var şurada.
Tamam tamam, ondan bahsediyorum işte.
Bekle bekle bekle, atlıyorum.
Hayır hayır, o arabanın haricinde. Arabanın haricinde turuncu da iki kişi var ha.
Seri. Roketi ben mi alayım, siz mi alacaksınız?
Oğlum indim. Nerede roket?
Armor kırık turuncu. Ulan Burak korktu.
Ben aldım.
Orada mıydı?
Oyalayın oyalayın kamyonu binsinler.
Turuncudan şu tarafa geçti.
Bindi bindi.
Tamam bekle bekle bekle. İndi arabadan. Oo beni düşürdüler.
Gördüm.
Şuradan bakıyor.
Ben saldım roket, haberiniz olsun.
Tamam. Knock aldım bir. Airstrike'tan. Beni deniyor.
Sağdan yiyorum, sağdan yiyorum, sağdan.
Başka biri sıkıyor, başka biri sıkıyor. Evet. Sağa bak.
Bir grup da orada var.
Onu ben görmüyorum orayı.
Tamam. Öndekiler de var. İçeri girdi.
Sniper bakıyor.
Kanka dikkat edin. İki arada kaldık ha.
Geliyorum.
Oy benim mermi oy, nereden?
Shop'a koştum. UAV basacağım.
Uf, bir yerden sıkıyor çok fena. Armorumu kırdı.
Arkamız gelebilir. Haberiniz olsun.
Mermim yok ya. Şuradan azıcık mermi.
Turuncunun içine girdi biri. Çıktı. Basmadık mı onlara ya?
Arkamız.
İçindeler kanka.
Turuncu değil mi? Yeşilde mi?
Oo tek karşıdan yiyorum. Beni düşürdüler aga.
Hadi.
Revive bastıydın değil mi sen?
Evet.
Çatıda mısın?
Evet.
Koştum.
Tamam koş sen.
Safe'teyim. 50K parayı gördünüz mü? Bendeki.
Gördüm ben harcadım.
Ay, araba geliyor. Beni çabuk kaldırmanız lazım.
Koştum.
Most Wanted bak adamı da vurabilirseniz vurun. Bırak.
Düşmedi ya.
Oh.
Hiçbir şey yok onun ya.
Kayboldu. O son köprünün altına girdi ta.
Göremedim ki bana hala sıkıyorlar.
Başka biri sıkıyor. Evet.
Aa, patlasana 3 tane UAV.
Bende hiçbir şey yok.
Önümüz duruyor hala.
Aa bu ne para, bu ne para ya. Onlar cidden sabırla bekliyor mu orada?
Çıkacak ki onlar. Eray armorun yok.
Sağa doğru koştu.
Alan geliyor lan.
Sağa doğru koştu biri. Maviye doğru. Knock biri.
Ölmek üzere o.
Nerede?
Diğerden ok.
Solumuz var.
Fazla mı koşuyor onlar?
Ve strike attım ona.
Düşen öldü.
Bir daha var orada.
Yakın oynadım. Bir tane daha var. Salın gelsin bana doğru.
Yazık lan.
O da mı gitti?
Gitti mi o da?
Ha. Ama başkası
Bana sıkıyorlar oğlum.
Kaldır kendini, kaldır.
Bana dokunsana. Dokun dokun.
Ben nereden yedim?
arkandan.
Şuradan bir yerden yemiş olabilirim.
Tepeden yemiş.
Aynen, oradan bir yerden yiyor.
Şu taraftan yedim.
Yeşil turuncudan mı? Nerede?
Mavi mavi mavi. Mavi tarafından bir yerden sıkıyorlar.
Adam tepede lan.
Turuncu da turuncu da.
Mavide bir düşürdüm.
Düştü. Turuncudaki de düştü. Öldü.
Öldüler öldüler sniper.
Let's go.
Üf. Adam ne güzel uçuyor lan. Çok seviyorum ya bunu.
Burada shop yok muydu ya?
Oğlum
Artık yok.
Mermiye ihtiyacım var benim.
sizin zıplama sesiniz miydi? Benim de.
Benim de.
Özellikle AR.
Burası mermi kaynıyor.
Ben hiç alamadım lan.
<sighs>
Şuradaki adamlar ne oldu?
Hala duruyor muhtemelen.
Bilmiyorum ki. Bir yerimiz yok mu basalım?
Bak şuradalar.
Yok bende.
Bir grup var orada.
Adamlar bir saattir orada. Alan da onlara gidiyor.
Şuraya adam indi.
Adam indi. Öldü. Orada adam var.
Oynayalım mı? Oynayalım mı?
Oo, çok karışık, çok karışık kanka.
Ya bir evi alay.
Bak. Orası full karışık Burak.
Tamam, shop oynayalım. Shop'tan devam edelim.
Oynayalım mı? Adam mı kaydı? İndi mi? Ne oldu?
Ben atladım. Biri indi, biri indi. Düştü.
Tamam, mermi yok zaten. Keko'ya da dünya mermi attı.
Buradan mı kaldırdı ki arkadaşını?
Yok, kulaktan geldi galiba bu.
Kulaktan geldi. Çok tehlikeli oraya.
Gerçi görürdük. Havai fişe.
Çok dikkat et. Acele etmeyelim, sol gelsin.
C4 koymuşlardı, onu patlattım.
Ne alayım?
Patlatın UAV'yi. Ben de bastım bir tane.
Burada hepimiz ölmeyelim şimdi de. Oo, çok
Lan!
Ay!
Armalı kırık, armalı kırık.
Sola kaçtı biri. Hadi dibime bomba attı adam.
Bas bas Ray, bas bas.
Basıyorum.
Şuraya kaçtı.
Ve uzaktan sıkıyor.
Onu yemeniz lazım.
Düşürdüm.
Beni kaldırsanıza.
Öldü öldü.
Orada da var bir Eray. Burak helal lan.
Nerede?
Kırmızıdaydı. Öldü herhalde. Ölmüş.
Öldü abi. Ama Team Wipe demedi ona göre.
Armor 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 fulle.
Lazer tutuyorlar şu evde.
Hangi ev?
İşaretledim kırmızıda. Sağ shop'um var.
Can mermi kutusu alsana.
Ya da şey, ooo, başka yerden yiyorum.
Aldım. Atayım mı buraya mermi kutusunu?
Atma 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 şu an atma. Ya da at ya at.
Oğlum çok kötü oyun aldık ya.
Buraya attım.
Tamam. Eren mermi yoksa gel.
Ben şey attım, oynayalım.
Soldan çıktım.
Her yer atacağım, oynayın. Seri oynayın.
Şuraya full dolu. O eve oynuyoruz mecbur.
Oynayayım ya yere.
Bunun üst katını yiyeceğim ben.
Adam bakıyor üst katından. Bir şeyler yapın, ben öleceğim yoksa.
Armor kırdım birine. Bombayla.
Team Wipe.
Oy. Oğlum bir şey var. C4 var. C4. Dikkat edin.
Nerede?
Tam şurada.
Amına koyayım arkamda.
Armor full lane Ege.
<laughs>
UAV'miz var mı?
Var.
Adamlar burada bak.
Bastım.
Basabilir misin?
Arkamız da var.
Bırak onları çıkarma.
Yok aldım bir tane.
Sniper.
Şey Team Wipe. Şurası var.
Şurada birini düşürdüm.
Bu ev olabilir lan.
Orada biri var. Burada biri var. Bir de turuncuda. Arkadaşını kaldırırken vurdum arkadaş.
Eray kal orada bir.
Turuncuda armoru yok.
Kanka burada adam olabilir abi benim evde.
Tamam. Girdim. Temiz gibi mi? Temiz. Turuncu mu?
Evet. Bir kişi armoru kırıktı ama basmıştır.
Nereye deniyorsun?
Yeşil.
Ben girdim.
Yüzde vurmasın dayı.
Şunu vurun lan.
Turuncu öldü mü?
Dayı.
Adam sniper'la beni yedi.
Nerede oğlum? Adamlar geri gel, adamlar koştu. Sağımız sağımız sağımız.
Knock.
Tamam bitecek o bitecek. Airstrike attım oraya beni kaldır. Ah be.
Adam bana geldi aga.
Parçalandık ya. Of. Üste gel üste gel.
Alırsın alırsın. Adam canı yok. Tek başına evde.
Yedin mi lan Burak?
Yo ben bir şey yapmadım daha.
Yo. Başka birine sıktılar. Nerede oradaki adam?
Burada bir yerde.
Koştum bırak gazdan. Kapıyı örttüm.
Burak sen adam evin içine ikimizi de vurmasın ha.
Üste mi vurmuşlar?
Helal. Bir daha bir daha. Helal be oğlum.
Uf.
<coughs>
Beyler.
<laughs> Kaç günün açlığı.
35-45 kill.
Eller ateş.
Taşıyoruz kendimizi.
Güzel oyun.
Evet.